Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallahu azim. Kıymetli arkadaşlar, Silsiletü Zeheb, Altın Silsile dersimize devam ediyoruz. Ramazan olması hasebiyle e, biraz yoğunlaşamadık bu derslere. Tabi mukabeleler var. E, tabi teravih var. Biraz daha zikre, fikre, ibadet ve taate yoğunlaşma e, söz konusu olması lazım. Yapamıyoruz ama Allah hepimizi e, tamamlasın Rabbimiz ibadetlerde, zikirlerde tas tamam olmayı hepimize ikram eylesin. Amin. Tabi zaman zaman yine bu derslerden de kopmamak lazım. Çok arayı açmamak lazım. Efendimizin hayatından müstefid olmaya gayret etmek lazım. Hazreti Hatice annemiz ile izdivacını en son bahsetmiş idik. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem zaman zaman Hira mağarasına gidiyor diye de konuşmuştuk. Tabi bir yandan da Beytullah arkadaşlar bir takım sellerle, bir takım afetlerle zaman zaman zarar görüyor. Bir seferinde de büyük bir sel oldu ve Beytullah <clears throat> neredeyse taşları yıkılacak konuma geldi. Bunun tamiri konusunda da Kureyş'in büyükleri toplandılar. Tamir edelim dediler. <clears throat> Tabi Beytullah'ı kendileri atalarından, dedelerinden gördükleri üzere tazimle, hürmetle muhafaza etmeye gayret ediyorlar. Burada kendilerinin dünyevi menfaati de söz konusu arkadaşlar. Tabi yani bizatihi bir ibadetten mada, tabi her ne kadar yanlış olsa da bir ibadet var orada. Yani o elleriyle yaptıkları tahtadan, tunçtan, betondan, helvadan o ilahlara, putlara tapıyorlardı. Bunu da Beytullah'ın içine koyuyorlardı. Beytullah'ın etrafında dönüyorlardı. Yani tavafta yapıyorlardı. Dolayısıyla e, bu e, din konusunu istismar ediyorlardı. Her ne kadar dinsizlik olsa bile, yani şirk olsa da, yani bir inanç konusunu istismar ediyorlardı. E, günümüzde de yapıla geldiği gibi. Allah cümlemizi dinimizi istismar etmekten, dini istismar etmekten, dini kullanıp dünyevi çıkar sağlamaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz geçici olan lezzetlerin olduğu şu dünya nimetini kazanmak için ahiretimizi berbat etmekten hepimizi uzak eylesin. Amin.
Yalnız arkadaşlar din istismarı ile Allah'ımızın dini yaşayan kimselere lütfunu birbirine karıştırmamak lazım. Şimdi Efendi Hazretlerimiz zaman zaman söylerdi. Kaddesallahu esraruhu. E, niçin çocuklarınızı verip medresede okutturmuyorsunuz? Verin çocuklarınızı medresede okutalım onları, hoca edelim onları derdi. E siz bana diyorsunuz ki e, hoca efendi niye, ne yiyecek bu çocuk derdiniz. Efendi Hazretleri böyle anlatırdı. Diyorlardı yani Efendi Hazretlerimize. Ne yiyecek bu çocuk? Okuyacak da, medresede okuyacak da, hıfzını tamamlayacak da, Kur'an'ın manasını öğrenecek de, tefsir, hadis, fıkıh, ilmi kelam, tasavvuf öğrenecek de, bu çocuk sonra ne yiyecek? İstikbali ne olacak diye böyle derlerdi Efendi Hazretlerine. Efendi Hazretleri bunu zikrederdi. E sonradan da e, hoca olanların Allah'ın kendilerine lütfetmesini haset ederek, kıskanarak bu hocalar da bu kadar paraları nereden buluyorlar diyorsunuz derdi. Yani bir taraftan medreseye verdiğin çocuğun e, ileride ne yiyeceğine endişe ediyorsun. Öteki taraftan hoca olmuş, yetişmiş, Allah için okumuş, Allah için gayret etmiş bir kimsenin Allah'ın kendisine lütf ve ihsanı olarak e, bir takım Rabbimizin e, nimetleri kendisinde görüldüğü zaman kıskanıp, haset edip bunlar, bu hocalar bu paraları nereden buluyor diyorsunuz. Hala deniliyor arkadaşlar. Halbuki e, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Men, men talebel ilme, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men talebel ilme lillah tekeffelallahu rizkahu min haysu la yahtesib. Her kim Allah için ilim talep ederse Allah onun rızkını ummadığı yerden verir. Yani din istismarı, dini kullanıp dünyevi çıkar elde etmek başka, dini mubini İslam'a sahip çıkanların, dini mubini İslam'ı yaşamaya gayret edenlerin Allah'ın kendilerine lütf ve ihsanda bulunması başka arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırmamak lazım. İnsanlar maalesef bunları birbirine karıştırdığı için maalesef bir takım işte sorunlar çıkıyor. Allah her şeyi e, olması gereken şekliyle anlayabilmeyi, hakkı hak bulup, hak bilip uyabilmeyi, batılı da batıl bulup ondan içtinab edebilmeyi cümlemize ikram eylesin. Allahümme erinel hakka hakka ve rzukne ittiba'a ve erinel batıle batıle ve rzukne içtinabe. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği dualardan arkadaşlar bunu çok yapmak lazım.
İşte e, ama onların, o Mekkeli müşriklerin yaptığı tamamıyla buydu. Yani elleriyle putlar yapıyorlar ve bu putlara tapıyorlar ve bunlara bunlar adına kurbanlar kesiyorlar ve e, dışarıdan gelen hacıların da onlara e, tapmasını, onları ziyaret etmesini, Beytullah'ın içerisinde bulunması hasebiyle Beytullah'ı da tavaf etmelerini ve bu şekilde de oralara bugünkü tabirle döviz bırakmalarını e, talep ederlerdi. Yani dünyevi çıkar sağlarlardı. Zaten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tek olan ilah, mabudun bil hak olan Allah'a tapın dedikleri zaman, dediği zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, onlar yani bu e, tapmış oldukları putların ve onlardan kazanmış oldukları menfaatlerin ne yapılacağını, yok olacağını e, endişe ettikleri için, e, bu çıkarları e, bir daha sağlayamayacakları için bu korkuyla beraber ona iman etmediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmediler arkadaşlar. Yani dünyevi çıkar. İşte din istismarı budur arkadaşlar. Ne yapılıyor? Allah'a tapılmıyor. Allah'tan başkasına tapılıyor ve o, onu bir din olarak ittihaz edilerek ondan bir çıkar elde ediliyor. Allah böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Şimdi arkadaşlar tabi Beytullah bu şekilde bir zarar görünce e, Mekkeli müşrikler, ileri gelir adamlar toplandılar, bunu tamir edelim dediler. Hay hay e, karar verdiler, tamir edecekler. Ediyorlar. Yani başladılar, işte taşlarını yeniden düzüyorlar. E, Beytullah'ı yani sağlamlaştırıyorlar. Sonra tabi Hacerül Esved'i de yerine koyma e, sıra ona geldi. E, bu konuda biraz e, ihtilaf ettiler. Yani e, her kabile, her grup diyelim, e, kendisinin daha layık olduğunu düşünerek Hacerül Esved'i ben yerine koyacağım dedi. O büyük, büyük bir şeref tabi haliyle. İnsanlar nezdinde de hangi kabile, hangi e, ne bileyim taraf e, o Hacerül Esved'i yerine koyduysa onun itibarı insanlar nezdinde artacağı için böyle bir e, tartışma çıktı. İhtilaf e, oldu. Hatta bu ihtilaf iki üç gün sürdü. Ondan sonra hatta e, işi daha da ileri götürdüler. Birbirine kanlı bıçaklı olma durumuna geldiler. Tabii e, o arada Kureyş'in yaşlarından Ebu Ümeyye bin Mughira, Ümeyye bin Mughira e, dedi ki e, bu işe bir çare bulalım. E, dedi ki şuradan e, toplandığımız zaman, Beytullah'ın etrafında toplandıkları zaman şuradan ilk gelen kişi kim olursa onu hakem tayin edelim. O nasıl ders ise öyle yapalım dediler. <clears throat> Ve bu şekilde karar verdiler. Tabii büyük bir kan dökülmesini de önlemiş oldu bu şekilde Ebu Ümeyye bin Mughire. Tabii öyle bekler oldular.
Bir zaman sonra baktılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daha peygamber olmamış ama Muhammedül Emin, Emin Muhammed diye insanlar nezdinde, insanların gönlünde taht kurmuş olan o delikanlı geliyor. Hemen tabii çok sevindiler. E, e, mevzuyu anlattılar. Böyle böyle mevzu var. Herkes işte her kabile, on iki kabile var arkadaşlar. Büyük kabilelerden on iki kabile var. E, her biri e, biz bu e, Hacerül Esved'i yerine koyalım istiyoruz ama e, buna bir karar veremedik. İşte bu da böyle söyledi. İşte senede hakem tayin ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o üstün zekasıyla, e, o mübarek firasetiyle, ferasetiyle e, hay hay dedi. Bana bir bez getirin dedi. Ve e, Efendimiz bezi yere serdi. Hacerül Esved'i de üstüne koydu. Bez, bezin üstüne koydu. Ve o kabile reislerine de her biriniz bir köşesinden, bir kenarından, o bezin kenarından tutun dedi. Hadi kaldırın şimdi dedi, buyurdu. Ve kaldırdılar. Tam e, Beytullah'a konulacak seviyeye kaldırınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi mübarek elleriyle aldı, Hacerül Esved'i yerine koydu. Ve bu şekilde tabi bütün kabileler çok, bundan çok memnun oldu. Tabi kendilerine Muhammedül Emin diyorlar. E, güvenilir Muhammed diyorlar. E, kendilerini çok seviyorlar. Bir de böyle bir üstün zeka ile beraber böyle bir şey yapmalarına da çok memnun oldular tabi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın itibarı zaten vardı insanların nezdinde. Daha da artmış oldu. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam e, Beytullah'a e, tabi tavaf etmek ister. Orada e, bildiği kadar ibadet etmek ister ama işte, işlerinde putlar var. E, putlara tapıyorlar. Onları, onlardan vazgeçmeli, vazgeçirmesi mümkün gözükmüyor. Efendimiz oradan uzaklaşmak istiyor. Nereye gidiyor? E, Umre'ye gidenler bilir. Hira mağarasına. Mekke'nin dışında Hira mağarası var. Oraya gidiyor. Zaman zaman orada ibadet ve taatle, zikirle meşgul oluyor. E, Rabbimizi tefekkür ediyor. Mevlamızın kendisine vermiş olduğu, bütün bu insanlara vermiş olduğu nimetleri düşünüyor. İnsanlığın e, Allah'a karşı e, nankörlüğünü düşünüyor. Ve e, bildiği kadarıyla orada ibadet, ibadet ve taatle, e, zikirle, tefekkürle e, meşgul oluyor arkadaşlar. Tefekkür ne kadar önemli iş. Bak insanın nasıl yetiştirin, yetişmesine sebep oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, aylarca orada tefekkür etti. Belki de yıllarca. <clears throat> otuz beş yaş ile kırk yaş arası oraya, oralara gitti geldi, öyle tefekkür etti. kırk yaşında kendisine Vahiy geldi, ilk vahiy. E, peygamberlik verildi. Yani tefekkürü, hani hadis-i şerifte var ya, tefekkürü saatin hayrun min ibadeti senetin ev seb'ine sene. Bir an tefekkür etmek, bir sene ibadet etmekten veyahut da ravi şek ediyor, yani şüpheleniyor. Acaba Resulullah bir, bir sene mi dedi yoksa yetmiş sene mi dedi? O ikisini de söylüyor onun için. Ev seb'ine sene, yetmiş sene ibadet etmekten daha hayırlıdır. Çünkü arkadaşlar, yani şuursuzca yapılan bir ibadet, farz olan ibadeti söylemiyor tabi burada. Kasıt olan nedir? Nafile ibadettir. Ee, ama şuursuzca yapılan o ibadet belki de e, kabule şayan olmayacak. Belki de kusurlu olduğu için e, kendisine paçavra gibi, Allah muhafaza eylesin, e, yüzüne atılacak. Değil mi? Öyle namazlar olacak ahirette göreceğiz. Mevla Teala öyle bizim namazlarımızı öyle etmesin. E, yani sen bunu kıldın, ha, al bakalım bu namaz senin yüzüne parelenecek arkadaşlar. E, böyle işler olacak. Dolayısıyla e, şuursuzca e, şartlarına, farzlarına, sünnetlerine, müstehaplarına e, uymadan, riayet etmeden yapılan, şuursuzca yapılan o ibadetler geçerli olmayacağı için e, ama bir an tefekkür etmek insanı e, nasıl e, manen yetiştiriyor arkadaşlar. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu şekilde izah etmiş oluyor. Efendimiz de öyle tefekkürlerden bulunuyor. Sonra tabii e, zaman zaman kendisi güzel böyle çok acayip rüyalar görüyor. Gördüğü rüyalar sabahleyin gerçekleşiyor. Ondan sonra Hazreti Hatice validemize de bunları anlatıyor. E, tabii e, Hazreti Hatice validemiz de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın üstün ahlakı, e, tertemiz olması, insanlara e, merhametli olması, yetimlere, fakirlere destek olması, ondan sonra akrabalarını e, ziyaret edip akraba bağlarını e, diri tutması, ondan sonra herkese e, herkesin gönlünü e, alması konusunda e, yani Resulullah'tan böyle bir şey bekliyor sanki yani. Yani Allah'ın Resulü olur gibi Hazreti Hatice validemiz de böyle üstün bir e, meziyet ondan bekliyor tabi. Ne zaman ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam işte kırk yaşına geldiği zaman yine Hira mağarasında bu şekilde tefekkür ederken bir ses duyuyor. Bakıyor etrafta kimse yok, zaman zaman duyduğu gibi. Sonra tabi <clears throat> başka zamanda yine e, Cebrail Aleyhisselam e, böyle kendisine ikra. Biliyorsunuz Alak suresinin ilk ayetleri işte ilk beş ayeti kerimesi ikra diyor, oku. Ondan sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ben okuma bilmem, ben ümmiyim, okuma bilmem deyince Efendimiz'e yine Cebrail Aleyhisselam oku, Allah'ın adıyla oku.
Seni yani insanı pıhtıdan yaratan o Allah'ın adıyla oku şeklindeki o ilk ayet-i kerimeler, beş ayet-i kerime geliyor. Ve Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam'ı sıkıyor. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam çok korkuyor. Çok acayip bir şey içerisinde kalıyor. Ondan sonra hemen oradan ayrılıyor tabi. Hazreti Hatice annemize geliyor. Beni ört diyor. Hemen örtünüyor, biraz istirahat ediyor. Başından geçen hadiseyi anlatıyor. Ve Hazreti Hatice annemiz de onu Varaka bin Nefel, kendisi amcası veyahut da amcazadesi diye iki rivayet var. Olan ama yaşlı bir zat. Ee, geçmiş kitaplardan, Tevrat-ı Şerif'ten, İncil-i Şerif'ten e, bir takım bilgiler almış. E, yani e, bilgin bir insan olmasa bile ona götürüyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da başından geçen hadiseleri anlatınca, evet sen Allah'ın Resulü elçisisin, Allah'ın peygamberisin, endişe etme. O gelen de Cibril Aleyhisselam'dır diye ona söylüyor. Ama diyor keşke ben yaşlı olmasaydım, genç olsaydım da seni kendi taifen bu Mekke'den çıkardıkları zaman ben de sana yardım etmiş olsaydım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona soruyor, beni Mekke'den çıkaracaklar mı? Evet, bütün peygamberleri yaptıkları gibi ne yapıyorlar? Onlar ilk peygamber Allah'tan aldığı vahiyleri anlatınca hemen onları yalanlarlar ve onu sürgün ederler. Seni de elbette sürgün edecekler buyuruyor. O zaman keşke ben de genç olsaydım da yetişseydim, sana, sana yardım etseydim diye böyle bir temennide de bulunuyor. Tabi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra da tabi e, yine e, bir seferinde böyle e, elbisesine bürünmüş e, ey peygamber, işte e, estağfirullah ya eyyühel müddessir, ey elbisesine bürünmüş peygamber, kum feenzir, kalk ve insanları inzar et, insanları korkut, ahiret hayatından korkut, ne işler başlarına gelecek bunları anlat ey, ey peygamber. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir et, Rabbine Allahu Ekber de, yani onu büyük tut. Büyük olan Allah'ı büyük olarak hatırla demek yani. Ve thiyâbeke fetahhir, işte elbiseni temiz tut, elbiseni temizle gibi ayet-i kerimeler Müddessir suresinde geliyor arkadaşlar. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bu şekilde ilk vazifelendirilmesi bu şekilde başlamış oluyor. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gizli gizli, tabi inzar et ayet-i kerimesi geldiği için gizli gizli anlatmaya başlıyor. Ee, bir takım yerlerde gizli gizli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, insanlara e, Allah'ı ve mabudun bil hak olan ancak Rabbimiz olduğunu anlatıyor.
E, tabi bunu aşikar yapamadığı için ilk Darul Erkam denilen, yani Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde, Kabe'nin karşısında Safa Tepesi'nin e, üstlerinde e, evi olan o zatın e, e, o zatın evinde e, Darul Erkam diye adlandırılmış olan o yerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gizli gizli tebliğe başlıyor. Yani ilk Müslümanlar elbette orada Darul Erkam'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan o vahiyleri işitti, o Kur'an ayetlerini işittiler ve onları ezberleyip hayatlarına tatbik etmeye gayret ettiler, ders almaya gayret ettiler. Ee, sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz onlara e, İslam'ı bu şekilde orada ilk tebliğ vazifesini orada başlatmış oldu. İşte bu şekilde arkadaşlar e, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın e, gizli gizli yapmış olduğu e, bu tebliğat, e, bu e, İslam'ı e, anlatma, e, cihat şuurunu e, benimsetme e, ve e, dini mubini İslam'a sahip çıkma tabii yavaş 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 yetişiyor. Bir anda bu işler olmuyor arkadaşlar. Yani e, insan e, henüz daha e, zayıfken, henüz daha bir kuvvet kazanmamışken, yani e, kendi düşmanlarına karşı koyabilecek e, seviyeye gelmemişken e, ayaklanmasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istemediği için onlara e, her zaman işte maalesef e, işte e, eziyet görüyorlar. E, görüldükleri yerlerde dövülüyorlar, sövülüyorlar. Ondan sonra Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Efendimiz gibi işte e, kızgın taşların altında, güneşin altında e, böyle eziyette, eziyetlere maruz kalıyorlar. Bu şekilde İslamiyet'i yaşayan insanlara, Müslümanlara bu şekilde ve kölelere, zayıflara bu şekilde ne yapıldı? Çok eziyetler yapıldı arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz o İslam'ı arı duru bir şekilde yaşayıp da bize kadar ulaştıran bütün sahabe-i kiram efendilerimize rahmet eylesin. Allah onlardan razı olsun. Allah onların yolunu bozmaktan, onların yolundan ayrılmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sahip çıkmaları nedeniyle de ayrıca Allah onları bizim tarafımızdan da mecur eylesin. Onlar sahip çıkmamış olsaydı arkadaşlar, arı duru bir şekilde İslamiyet'i bize kadar ulaştırmamış olsaydılar arkadaşlar, elbette biz ne yapardık? Nasıl İslam'ı bu kadar güzel bir şekilde e, anlama fırsatını bulurduk? E, nedir haram, nedir helal, e, nedir Allah'ın razı olduğu işler, nedir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu şeyler? Bunları bilemezdik. Allah hepsinden razı olsun. Mevla Teala şefaati uzmalarını hepimizi nail buyursun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.